Hem alabalıklarını yiyecekler hem de kuru fasulye. Bugün tadına baktınız değil mi? Türkiye'nin bir numarası arkadaşlar, bir numarası. Ben boşuna mı dedim Türkiye'yi dünyaya tanıtacağız? Bunu herkes görecek. Bak yıllardır konuşulur değil mi? Birçok kişi hayalini ifade etmiş. Adım noktası önemli. Ne yapıldı? Şu an coğrafi işaret tescili ve Japon heyet diyor ki festival yapalım. Bu yıl festivali de yapacağız. Üretimle ilgili de somut adımlar atacağız. Tarımla alakalı, pekmezle alakalı, cevizle alakalı çalışmalar var. Bal ormanıyla alakalı çalışmalar var. Tarım ve hayvancılık çok önemli. Neden? Turistler geldi. Yöresel organik ürünlere ihtiyaç var değil mi? İşte o üretilen ürünler de satılacak, çark dönecek. Çamoluk o bölgenin en şanslı ilçesi. Çamoluk ulaşımı çok kolay. Ben bunu raftingçilere dedim yani çok kolay. Nasıl dedim? E dedim Erzincan'a bir saat. Karayoluna çok yakın zamanda yirmi yirmi beş dakikada hızlı trene gideceksiniz. Zapa yolu açılıyor. Şebinkarahisar'la buluşuyoruz. Oradan Akıncılar'a gidiyoruz. Şiran'dan gelen otobüsler Çamoluk'un içinden geçip Zapa'yı aşıp gidecek. Her yeriyle Allah'ın izniyle. Ve bunlarla ilgili adımlar atıldı, projeler yapıldı, zorluk dereceleri bitti. Artık meyve zamanı, onu da ifade edeyim yani. Evet, Derviş Ali Baba çok önemli. Niye? Bize sahabe ruhunu hatırlatan bir türbedir o. Sahabe ruhunu. Ne işi var Derviş Ali Baba'nın burada? İslam'ı yaymak için, İslam'ın güzelliklerini başkalarına anlatmak için geldi. O yüzden o, o türbenin tanıtımı, anlatımı çok önemli. Ve bu, bununla beraber hem Derviş Ali Baba'daki bir etkinlik hem de Hayran etkinliğiyle alakalı da bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Bunu da ilk defa duyacaklar. O Ertan Bey var, Milli Parklar Şube Müdürü. Ben o projeyi görünce bunu çok beğendi. Yani altı yüz yıldır geleneksel. Yağmur yağdığı zaman şükür duası. Yağmadığı zaman yağmur duası. Hani diyor ya mümin hali ne güzel. Dişi ağrır sabreder kazanır. Nimet görür şükreder yine kazanır. Hiç kaybetmez. Bunu çok, bu, bu önemli bir mesaj. İnşallah bu seneki organizasyon ses getirecek. O sürprizlerimiz de var. Başkanlarımız da burada. Buradan taahhütünü veriyorum ben inşallah. Evet. Caddelerin ve sokakların aydınlatılmasıyla alakalı sağ olsun Cengiz Safi abi bir gün diyor sabah vakti girdim diyor, Zapa tarafından geldim. O yolda yapıldı ya Allah'a şükür rahatlıkla gelip gidiyorlar. Dedi ya rüyalar şehri gibi bir çamoluk. Boğaz Köprüsü'nü andıran bir ışıklandırma. Göl park ışıl ışıl. Sokaklar mavi yeşil ışıl ışıl.
Küçük hareketler ama çok değerli şeyler. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Misafirhane. Bir kalemle bütün misafirhanenin iç donatısını karşıladı. Allah razı olsun. Bak, büyük jeste bak. Niye? Diyor ki Çamoluk'ta çalışılıyor. İş adamlarımız niye yatırım yapıyor? İş adamımız niye yatırım yapsın? Önceki şeyi söyleyeyim. Adamı biz şey yapıyoruz iş adamlarını sürekli yani böyle İstanbul'dakilerle Çamoluk'ta yaşayanlar didişiyor birbiriyle. O ona laf giydiriyor, ona laf giydiriyor, ona şunu anlatıyor, onu şununla suçluyor. Yok artık, artık bitti. Eski Çamoluk otuz Mart iki bin on dörtte bir daha dirilmemek üzere gömdük, üzerlerine taşlar koyduk, asla dirilmesine müsaade etmeyeceğiz. Artık yeni Çamoluk, yeni Giresun, İnşallah yeni Türkiye, bunu herkes süreç içerisinde bu yeniliği, bu güzelliği görecek. Çünkü bakın, önce insan kendi kapısını düzeltmeli. Daireler var. Önce Çamoluk ayağa kalkacak ki bölge kalksın, bölge kalkacak ki Türkiye bütün unsurlarıyla. Ama biz maneviyatın başarısı olarak göstereceğiz. İnsanlar gelip soracak bize, Çamoluk'ta bunu nasıl başardınız? Rüyalar şehri, rüyalar ilçesi oldu. Yani özellikle ırmak, o çevresi bu ne kadar güzel, Koçak diyor. Hepsini kapsayacak. Önce merkez, sonra herkes dedik. Aşama aşama. Bu Taşdemir'e de uzayacak seneye de, bu diğer yerlerde Usluca'ya da uzayacak, Zalpa'ya da uzayacak. Burası insanların merak ettiği cennet köşesi, huzur diyarı, bal diyarı Çamoluk. Bunu hep beraber gerçekleştireceğiz inşallah. Bunu da ifade edeyim. Evet. Spor salonu, hükümet konağı, şu anda Ankara'da yatırım olarak talep ettiğimiz hususlar. Tabii burada bazı sorular vardı. Şunu da ifade edeyim. Biz mahalle köy ayrımı yapmadan mahallelerimize üstün bir gayretle parke taşıdır, çevre düzenlemesidir, önemli hizmetler yaptık. Mesela şu an mahallelerde başlattık. Köy dernekleri de kendi içinde yapması gereken bir proje var. O da şu. Şimdi cenaze oluyor. Cenaze sahipleri bir üzüntüleri var, bir de köye getirdiler ya, yemek işi nasıl olacak? Yemeğin organizasyonu, masrafı, parası var mı yok mu o an bilinmiyor. Böyle bir zorluk. Dedik ki yok kardeşim. Biz belediye olarak, ki Türkiye'nin en fakir belediyesiyiz, ondan bahsediyorum. Biz belediye olarak biz bunu sahipleneceğiz ve başladık. Şu an mahallelerde, cenazelerde yemek masrafını biz belediye olarak üstlendik. Dernekler de kendi içinde yapsınlar çünkü bizim kültürümüzde yok Allah aşkına cenaze sahibinin ikramda bulunması. Bu bir bidattir. O adam o telaş içerisinde onu mu